Ya niye Sibel deyip duruyorsun?
Merak ediyorum.
Ya bir yüzüme bakar mısın bir saniye?
Sibel neredesin kızım? Öldüm meraktan. Tamam mekandayım ben, mekana gel.
Canımı yakmaya çalışıyorsun sen.
Ya.
E niye o zaman Sibel deyip duruyorsun? Ben
Sibel beni seviyor çünkü. O beni seviyor.
Ben de seviyorum.
Yalan! Demeyin lan artık yalan yalan! Sen Ecevit'i seviyorsun.
Hayır.
Sevinsen ona gidiyorsun, üzülsen ona gidiyorsun. Onu seçtin işte, onu seviyorsun.
Ayrılık bize yakışmadı. Hani sen kalacaktın. Peki niye kaçtın? Senden inan bıktım. Yalanı bırak doğru konuş. Seviyorsan bana koş. Çok seviyorum diyor musun? Biliyor musun hep seni düşünüyorum. Dilimden hiç düşmüyorsun. Gizliyor musun gözyaşlarını? Şarkılarımı dinliyor musun? O bilmiyor mu sanıyorsun? Yanıyorum o günlere. Hayat bize düşürse de el ele kar kaldık senle. Yüzümüzde tatlı gülümseme. Bölünse de bu uykularım, sen doldurun sayfaları. Hatırım varsa koşup gel, çabanı görmeliyim akman yeter. En tatlı gülümdün sen, en mutlu dönemindi ve yaklaş bugünüme gel, dünyanın önüne sarım. Bir kere tuttum ellerinden, ha o günlere dönebilsem, o sokaklarda içindeki bizler. Geri döndüremiyorum zamanı bilsen, özledim seni bir tanem. Uzun yıllar oldu göremedim, sen de beni özlemişsin. Akşamları doluyormuş gözlerin. Sen olmasaydın doğmasaydı senin gibi güzel yazmazdı. Seyit yanmazdı bu içi. İsyanlar hep bunun için. Hasretim gözlerine bilesin. Gel aşkımız hiç bitmesin. Hayat etmesin bizi bir köşeye. Çaresiz soğuk odalarda üşütmesin. Kobra. Sen olmasaydın doğmasaydı senin gibi güzel yazmazdı Seyit. Yanmazdı bu içi. İnsanlar hep bunun için hasretim gözlerine bilesin. Gel aşkımız hiç bitmesin. Hayat etmesin bizi bir köşeye. Çaresiz soğuk odalarda üşütmesin. Hayat etmesin bizi bir köşeye. Çaresiz soğuk odalarda üşütmesin. Üşütmesin.